Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Ada Masalı'nın sevilen oyuncularından yepyeni görüntüler getirdim. Ayça Ayşin ve Alp Navruz arasında çıkan aşk dedikoduları bakalım doğru çıkacak mı? Herkes merakla bekliyor. Eğer sizler de oyuncularımızla ilgili yepyeni haber ve bilgiler elde etmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.